Programımızın bu bölümünde Doktor Nüket Eroğlu bizimle birlikte olacak. Medikal estetik hekimi kendisi. Şimdi biz hocayla üç dört ay önce program yaptık. Sonra bir gün bir geldi ki dedim hocam sizde bir şey var. Hani gerginsiniz ve ben de istiyorum böyle gergin olmak, ne yaptırdınız? Şimdi o zaman bana dedi ki sonsuzluk askısı. Bugün de bunu konuşalım dedi. Çok mutlu oldum çünkü ben sizde gördükten sonra özellikle kendim de istediğim için çok daha güzel dinleyeceğim bunu. <laughs> Hoş geldiniz. Ay ne çok konuştum.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Bir anda sizi görünce heyecanlandım.
Ah, ne kadar güzel bir enerji.
Nasılsınız?
Gerçekten Bah- Bahar'ın enerjisi programına yansımış. Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Sizi görmekten çok mutluyum. Her zaman söylüyorum. Bir kez daha söyleyeceğim. Benim için çok önemli ve özel insanlardan biridir. Hem hekim kimliğiyle hem de kişiliğiyle hep örnek aldığım biridir. Şimdi birazcık da estetik konusunda da örnek aldığım için tabii <laughs> hemen sormak istiyorum. Sonsuzluk askısı nedir hocam?
Sonsuzluk askısı benim hem doktor olarak hem hasta olarak büyük bir aşkla, büyük bir coşkuyla anlattığım bir yöntem. Çünkü e, özellikle yanaklar aşağı düştüğünde, hanımlar kendilerini ay böyle ben buldoglara benzedim dediğinde e, ve yüz e, hacim kaybettiğinde, yer çekiminin etkisi altında kalıp da e, iyice böyle dalga dalga kendini aşağı doğru bıraktığında başvurmamız gereken en önemli yöntem. Çok pratik bir yöntem, anında etki eden bir yöntem, yüzümüzü alıp bir sihirbaz gibi yukarı kaldıran bir yöntem. Sonsuzluk askısı, e, Infinity Lift dediğimiz çok özel bir askı. E, asla gevşemiyor, asla kaybolmuyor e, ve kopmuyor. E, sonsuzluk askısının içerisinde küçük eklemleri var ve onlar amortisör görevi görüyor. Yani o eklemler sayesinde hiçbir şekilde konuşma kabiliyetimizi yitirmiyoruz. Yüzümüzde herhangi bir dinamik, yani hareket halinde bir anormallik, bir yanlış söz konusu olmuyor. Hani ben bir müddet konuşmamalı mıyım? Acaba ağzımı açarsam bu askı kayar mı?
Evet.
Acaba yerinden oynar mı gibi şeyler söz konusu değil. E, yapıldığı andan itibaren konuşmayı negatif etkilemiyor, yüz hareketleri negatif etkilemiyor. Çok minimal bir ödeme oluyor, belki birkaç gün süren, ama o da çok çabuk kayboluyor ve en önemlisi bir anestezi bile gerektirmiyor. Sadece lokal bir enjeksiyon yaparak hat boyunca kolaylıkla uygulayabiliyoruz. E, yüzü nazolabiyellerden, çin bıyıkları dediğimiz e, bu çizgiden alıp kulak dibinden kafatasına kadar kaldırıyoruz ve hiç belli olmuyor. Çünkü giriş çıkış noktaları saç içinde kalıyor ve e, yüzde çıktığımız bir nokta yok. Yani e, bakar bakmaz asla belli olan bir işlem değil.
Evet.
Fakat ömür boyu kalan bir işlem. Adı bu yüzden Infinity Lift. Infinity sonsuzluk demek.
Hı hı.
Sonsuzluk askısıyla yüzü sonsuza kadar yukarıda tutmak mümkün.
Ne güzel. Peki şimdi birazcık konuşalım bunu. Ee, ne kadar zamanda yapılıyor? Yani kaç saat sürüyor? E, hastane koşullarında mı olması gerekiyor? E, bir sedasyon vermek gerekiyor mu kişilere? Biraz anlatır mısınız?
Şöyle, e, asla hastane koşullarında olması gerekmeyen bir yöntem. Çünkü küçük girişim kabul ediliyor. Neticede sonsuzluk askısı sadece jetokain dediğimiz bizim basit bir e, enjeksiyonla e, o bölge, o hat uyuşturularak kolaylıkla yapılıyor.
Hı hı.
Hasta hiçbir şekilde ağrı acısızı hissetmiyor. Yani bir dişçiye gitmekten daha kolay bir yöntem aslında ve sonsuza kadar kalması kadın ya da erkek büyük rağbet görmesini sağlıyor. E, artık hastaneler birazcık endişe edilebilen noktalar haline dönüştü. İnşallah bu koronayı yakında hep beraber atlatacağız ve kurtulacağız.
Hı hı.
Ama şu anda insanlar özellikle estetik için pek de hastanelere gitmeyi tercih etmiyorlar. Sonsuzluk askısını biz kliniğimizde sadece e, lokal e, anesteziklerle ya da e, böyle enjekte ettiğimiz basit anesteziklerle e, kolaylıkla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yüzü yukarı asarken sadece yüzü değil, kaşları da kaldırıyoruz.
Ha.
Evet, gıdıya da e, yok ediyoruz ve gıdıya da bir sonsuzluk askısı koyuyoruz.
Şu.
Yani e, sadece yüzümüz aşağı düşmüyor, gıdımız da aşağı düşüyor.
Evet.
Yani çok yağlı olmasına gerek yok. ellili yaşlardaki yağlı ya da yağsız her hanımın neredeyse boyunla e, çene arasındaki hattı gevşemiş ve aşağı doğru sallanmış oluyor.
Hı hı.
İşte bu noktada bu hatta bir ya da iki çift infinity lift koyup bu hattı böyle keskinleştirmek ve jawline'ı daha da net ortaya çıkarmak mümkün. Hatta bazen şunu yapabiliyoruz. Bunu da klinik ortamında kolaylıkla yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunun için de hastaneye gitmeye gerek yok. Hatta sedasyon almaya bile gerek yok. Çünkü sadece jetokain, sadece lokal olarak o bölgeyi uyuşturmak bize fazlasıyla yetiyor. Gıdıdaki yağ fazlalığını e, klinik koşullarında lazer lipolizle alıyoruz. Buradan tek noktadan girip buradaki yağları aldıktan sonra buradaki ciltte ciddi bir gerilme ve sıkılaşma sağlayıp e, buraya bir iki tane sonsuzluk askısı koyduğumuzda burada direkt bir çene kontüründe çıkma sağlarken tabii ki tabii ki bununla bitmiyor ama sürpriz bununla bitmiyor.
Aynı anda koyabilir misiniz? Aa.
Oradaki yağları aldık, burayı gerginleştirdik, infinity liftimizi koyduk, çene kontürünü çıkardık. O yağları da çöpe atmıyoruz çünkü yağlar çok değerli, çünkü kendi yağlarımız, onu da jawline hattında kullanıyoruz. Çünkü jawline hattı ne kadar keskinleşirse evet yüz o kadar güzel görünüyor.
Hmm. Şöyle ne güzel oluyor.
İşte buradaki yağları jawline hattı olarak kullanıp buradaki e, gıdıdaki deriyi de gerip burayı da infinity liftle e, iyice netleştirdikten, keskinleştirdikten sonra yüze üçer tane infinity lift koyup yüzü yukarı kaldırmak ve kaşları da kaldırmak belki bir yirmi yaş, belki bir otuz yaş öteye götürüyor.
Ay hocam süper.
İnsanlar ellili altmışlı yaşlardan birdenbire otuz yaşlarına geri dönüyorlar. Ben bazen odadan çıkan hastayı tanıyamıyorum. Yani o kadar güzel, o kadar anında etki.
Bir dakika, hemen sonuç görünür mü?
Tabii etki anında görülüyor.
Aa.
Çok minimal bir ödem falan oluyor tabii, her şeyin oturması estetikte bir süreç alır ama Infinity Lift çok ödem yapmayan, içinde amortisörleri olduğu için son derece güvenli olan ve gündelik hayatı da etkilemeyen bir yöntem olduğu için insanlar hemen sosyal hayatlarına dönebiliyor.
Hı hı. Tabii. Hmm. Ben sizi görmüştüm yaptırdıktan sonra. İki ya da üç gün sonra biz çekim yaptık sizinle.
Çekim yaptık ve ben ertesi günü beklemeden hasta baktım.
Evet.
Yani ben hemen askılar takıldı, Infinity Lift yüzümde, sonsuzluk askısı takılır takılmaz yan odaya girip hasta bakmaya devam ettim. Yani bu bu kadar hızlı.
O zaman sonra acısı ağrısı yok bunun hiç.
Hayır hayır, sonrasında hiç acısı yok, yapılırken de acısı yok.
Ha.
Yani bu böyle acılı sızılı bir yöntem değil. Özellikle benim yaş grubu, yani elli bir yaşındayım ve yüzümüz gitgide aşağı düşüyor. Artık basit yöntemlerle yüzü daha dinamik gösterme çabası içinde oluyor. Çünkü yüzümüz aşağı düştüğü zaman biz kederli görünüyoruz, üzgün görünüyoruz, mutsuz görünüyoruz.
Evet ya, çok şu çok kötü bir şey.
Yani e, yüz aşağıdayken bir insanın kendini aynada bakıp da keyif alması imkansız görünüyor. Artık bu tarz işlemler diş fırçalamak gibi bana göre. Yani günümüz şartlarında e, çok basit işlemler ama uzun vadeli çok büyük mutluluk veren işlemler. Yani e, eskiden nasıldı?
Hmm.
İnsanların yüzü kırışırdı, deri eskirdi, yüz aşağı sarkardı. Gidip yüz germe operasyonu olurlardı. Ondan sonra tekrar bir yüz germe operasyonu olurlardı falan. Ee, özellikle sanatçılara falan bakınca eski sanatçılara bir, iki, üç, dört hani her üç beş senede bir yüzlerini gerdirmişler.
Evet evet.
Şimdi baktığımızda bu bence çok dramatik bir şey. Yani günümüz koşulları için konuşuyorum. E, artık e, biliyoruz ki bir operasyon bir kere yapılınca güzel oluyor. Yani ben de biliyorum gün gelecek belki yüzümü de gerdirmek durumunda kalacağım. altmışlı yaşlarda belki bir mini germe yaptıracağım, başka bir şey yaptıracağım falan. Çok önemli değil. Hani ama şu an elli bir yaşındayım ve operasyon olmadan, hiçbir risk almadan, hastanede yatmadan, bir acı ağrısızı çekmeden, bir ameliyat asimetrisi soru işareti taşımadan, bunu sosyal hayattan kopmadan keyifle yapabiliyorsam tabii ki Infinity Lift'i operasyona bin kat tercih ederim. Çünkü hem basit, hem hızlı, hem etki anında görülüyor ve hemen beni bir yirmi yıl önceme götürüyor. Gerçekten yüzüm üçgenleştikten sonra çok iltifat aldım.
Çok güzel oldu.
Herkes çok beğendi. Ee, bütün doktor arkadaşlarım yaptırdı. E, hasta grubumuzun <laughs> benle aynı yaşta olan neredeyse yüzde seksen doksanı yaptırdı. Yüzler yukarı kalkınca biz hanımların psikolojisi de değişiyor.
Tabii.
Kendimizi çok ama çok iyi hissediyoruz. Bir de bu yöntemin uzun kalıcılığı çok önemli. Yani elbette biz eskiyoruz. Yani ipin kalıcı olması yeterli değil. Hani biz kendimiz eskiyoruz.
Evet.
İnsanoğlu neticede ölümlüyüz. Ama baktığımızda e, her sene kalkıp da yüzümüze bir ip taktırmak, her sene yüzümüze bir, bir girişimde bulunmak e, sıkıcı bir şey. Böyle bir şeyi uzun vadeli kullanmanın keyfi çok ayrı ve bunu e, yaparken anestezinin kullanılmaması, bir cerrahi olmaması, anında sonucun görülmesi ayrı bir mutluluk.
İz yok.
Tabii ki bunu özellikle secret olarak yaptırmaya çalışan bir hasta grubu da var.
Ha.
Özellikle erkekler. Erkekler bu tarz şeyleri pek de söylemek istemezler ama erkeklerin yüzü de gitgide aşağı düşer. Erkekler Infinity Lift yaptırdıktan sonra kadınlardan çok daha mutlu oluyorlar. Çünkü cerrahi iz yok, hiçbir girişim yok ve bunu söylemek zorunda değiller. Bunu saklayabiliyorlar. Bu onları inanılmaz mutlu ediyor. Ve tabii ki asimetrinin olmaması ve acının, ağrının olmaması, erkeklerin ağrı eşiği birazcık düşüktür, onlar birazcık ağrı çekmekten korkar.
Öyle mi?
Ee, onları çok ama çok mutlu eden bir yöntem. Çünkü yüz germe operasyonlarında kulak dibinde ne kadar da cerrahın eli iyi olsa da incecik bir çizgi kalıyor.
Kalıyor.
Biz bakar bakmaz onu algılayabiliyoruz, anlayabiliyoruz profesyoneller. Bunda hiçbir iz olmaması tabii ki Ee, özellikle erkek hastaları, saçı seyrek ya da e, dökülmüş ya da çok kısa kullanan hastaları ayrı bir mutlu ediyor. Çünkü işsiz bir şekilde, kimsenin anlamayacağı bir şekilde yüzleri bir anda geriliyor ve tabii ki operasyon ağrısı çekmiyorlar, hastanede yatmıyorlar. Infinity Lift sonsuza kadar bizi keyifle e, taşıyan bir askı. Kaşlarımızı, yüzümüzü, gıdımızı her yere kullanabiliyoruz güvenli. Özellikle genç kızlara çok fazla kaş askısı yapıyoruz son günlerde.
Şimdi içimden geçen soruyu cevaplıyorsunuz hocam. Biz hep böyle hani yaş yaş dediniz ya, hiç öyle ellili yaşlara da gitmeyin vallahi, artık otuz beşlerde yanaklar da sarkmaya başladı.
Evet.
Yani ya yediklerimiz ya koşullar, bilmiyorum neden böyle ama gerçekten böyle. Ama ben şu gözün şuraya kalkmasına bayılıyorum.
Gerçekten kaş askısı muhteşem bir şey.
Çok güzel.
Çok seviyorum. Ee, yaparken de çok mutlu oluyorum. Ee, izlerken de çok mutlu oluyorum sonrasında. Çünkü evet, biz botoksla bir miktar açıyoruz. E, kırışıklıkları doldur, e, durduruyoruz ama botoksun asıl fonksiyonu bu değil. Eğer kişi kaş göz mesafesi yakınsa ve bu yüzden de göz kapağı gereğinden fazla katlı duruyorsa, da, daha yaşı çok gençse kalkıp da ona göz kapağı operasyonu yapalım falan demek çok doğru bir şey değil. Eğer kaş göz mesafesi yakın ve far alanı bile çok darsa tabii ki kaşları total olarak yukarı kaldırmak en güzeli. Bazen sadece e, ucuna minik bir dokunuş yetiyor. Bazen de kaşı olduğu gibi kaldırıyoruz. E, bu mesafeyi açmak demek gençlik demek, parlamak demek. E, orada bir e, alanın daha gergin, daha güzel görünmesi aslında yaşla da ilgisi yok bunun. Yüzü daha dinamik, daha canlı, e, daha fresh gösteriyor.
Kesin.
E, bu alan ne kadar darsa kişi o kadar karamsar ve deprese duruyor.
Evet.
O yüzden Türk ırkının da kaş göz mesafesi gereğinden fazla dar olduğu için birazcık kaş göz mesafesini açıyoruz. Infinity Lift'in hiçbir zararı yok. Bunu da açıklamak istiyorum. Infinity Lift biraz balık sırtı şeklinde yapılmış. Özellikle silikon plakçıklardan oluşuyor ve onlar e, son derece koruyucu.
Hmm.
Bu istenildiği takdirde oradan rahatlıkla alınabilir, çıkarılabilir. Ee, hani memnuniyetsiz hiçbir insana rastlamadım ama Tanrı korusun ileride bir tetkik yaptıracak.
Hı hı.
Ee, yeri nerede hemen tespit edilebilir. Son derece güvenli bir metottur. Ee, iste, istenildiği takdirde ipler konulduğu gibi konulduğu noktadan kolaylıkla da alınabilir. Ama kaş askısı e, genç kızlarda özellikle kaş uçlarında ve kaş ortasında yükselmeye sebep olduğu için çok tercih ediliyor. E, zaten biz yaşları hiç karıştırmıyorum. Biz yaşlarda herkes yaptırıyor.
Doğru söylüyorsunuz şimdi ama e, ben mesela göz kapağım çok düşük dedim e, size biliyorsunuz. Dedi ki hoca senin göz kapağın değil senin kaşın aşağıda. <laughs> Mesela ben hiç böyle düşünmemiştim olayı. Aa şöyle bir baktım gerçekten çok güzel duruyor. Peki mesela ne kadar zaman ayırmak lazım bunu yaptırmak için? Kaş için de soruyorum, yanaklar için de soruyorum. Ay gıdı da soruyorum.
Yarım saat belki, yani o kadar.
<laughs> Hepsini sordum. <laughs> Hepsiyle ilgilendim şu anda.
Şöyle, şimdi bir kaş askısı yapacaksak yarım saat fazlasıyla yeterli.
Yarım saat. Aa süper.
Fazlasıyla yeterli. E, son derece de keyifli oluyor. E, ve bazen mesela daha o kişinin botoksa ihtiyacı yok. Çok genç. on sekiz yirmili yaşlarda kaşları gözünün içinde.
Hı.
İşte öyle durumlarda durduk yere gelip botoks yaptırmak istiyorlar. Hatta o yaş grubunda göz kapağını bile yaptırmak isteyen hastalar oldu.
Evet.
Ben onlara açıklama yapıyorum. Diyorum ki sakın, daha zamanı değil, daha sizin yanlış refleksleriniz başlamamış bile. Botoksla da istediğiniz şeyi elde edemeyiz. Göz kapağınızı aman dokundurtmayın. Bunu yapalım. O zaman gerçekten çok ikna oluyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Bunun dışında e, özellikle bu bölgeyi e, dediğim gibi yarım saat ayırmak yeterliyken buna yüzü karıştırdığımızda, yani üçer tane ip yanaklara koyup nazola, nazolabiyalleri açıp çim bıyıklarını açıp jawline'ı iyice keskinleştirdiğimizde belki bunu bir, bir saate çıkarabiliriz.
Hı hı. Bu kadar.
O kadar, daha uzun değil.
Aa.
Ve acılı, ağrılı, sızılı olmayan bir yöntem dediğim gibi. E, en çok kırk artı grupta e, gıdı problemi oluyor.
Hı hı.
Çünkü gıdı insanı yaşlı gösteren, yüzü aşağıda gösteren, bizim böyle aydede yüz dediğimiz, bu çeneyi boyna yaklaştırmayı engelleyen, e, insanın özgürlüğünü kısıtlayan, insanı hantal, insanı deprese, mutsuz gösteren bir organ.
Evet, evet. Çok kötü.
Gıdı ne kadar fazlaysa kişi o kadar yaşlı ve hantal görünüyor. Erkek ya da kadın fark etmiyor. O yüzden bu gıdıdan kurtulmak lazer lipolizde çok kolayken bunu kesinlikle sağlamak lazım. Bir de gıdıdaki yağlar uyku kalitesini bozuyor. İnsanları gece uyutmuyor, alfa beta dalgalarını karıştırıyor ve gıdı horlamaya sebep oluyor. Ee, gıdı insanın güne mutsuz, enerjisiz başlamasına sebep oluyor. Çünkü nefes alıp vermede buradaki yağlanma çok ama çok önemli. İşte gıdıdaki yağdan kurtulmak aynı zamanda ruhsal bir e, anti-aging. E, gıdı gittikten sonra kişinin nefes alıp vermesi düzeliyor.
Süper ya.
E, güzel nefes alıp veriyor. Bu zaten gençleşmiş yüzüne de yansıyor. O yüzden sadece kaşları asmakla ve yüzü asmakla yetinmiyoruz. Biz gıdı varsa ilk önce gıdı diyoruz. Bazen bunu gençlere de yapıyoruz. Yani daha otuzlu yaşlarda e, bu gıdıdan rahatsız kişi bastırıyor ki zayıf olan insanlar da var.
Evet, evet bazen genetik böyle var biliyorum.
E, çenesinin altında hemen e, ikinci bir çene oluşuyor. Buna çift çene deniyor.
Hı hı.
Bu e, ikinci oluşan e, çene dediğimiz o yağın oradan gitmesi çok ama çok e, güzel bir görsel sağlıyor gençlere.
Süper bir şey.
Çünkü genç ya da yaşlı olmak önemli değil. Gıdı yapısal bir organ ve gıdının oradan gitmesi gerekiyor. Buna da bir çift infinite lift takınca müthiş bir kontür çıkıyor ortaya.
Süper. Çok teşekkür ederim. Bizimle birlikte olduğunuz için Doktor Nüket Eroğlu bizimle birlikteydi. Sonsuzluk askısını konuştuk. Çok güzel bir konuydu ve tabii ki programımız tüm hızıyla devam ediyor.